Arkadaşlar bugün YouTube'da Among Us versus Banban videosu izleyeceğiz. Başlattım. Poppy. Ha yok, Poppy Playtime. Ne Banban'ı karıştırdım ya. Ee, bu köpek ve tavşan. Adını hep unutuyorum çünkü Poppy Playtime'daki. Hadi lan vurun Among Us tayfası. La yardım etsin ha. Oh, tavşan gitti. Şu beyaz kimdi ya? Neyse. Aç şu sandığı. Aa, Poppy Playtime şeyleri. Adam. Şimdi bu ne? Ha, diken çıkıyor. Tabii ne çıkacak? Aa, ö, hoca çıktı. La sen de atlasana ne oldu? Eyvah. Hadi la vurdun. La Mollo yardım et. Lan yardım et. Mavi gitti. Ama oldu ya. Hepsi senin yüzünden. Al işte gitti mavi. Mavi. En azından bunu yapabildi. Anda öldü. Gerisi daha gitti. Aferin size. Ama ilikten böyle giderse sonra hiç iyi olmayacak. La bu tavşanın gitmemiş miydi? Ya. Hepsi. Ha, köpek, köpek de gitmişti. Al işte gidiyor. Eyvah. Bunlardan mı yoksa? Eyvah. Eyvah. Yiyor. Tutun. Eyvah. Ama oğlum sen orada ne yapıyorsun ya? Oo, oy. Gidecek lan. Heh. Vallahi gitsin ya. Aferin.
Alın şunu da. Aferin la köpek. Aferin köpek. Binsin la birisi köpeğin üstüne. Üç sandık var. Eyvah, Catnap. Bunun adını biliyorum. Catnap. <laughs> O morlu, morlu savaşçı çıktı. Ha, uyutma gücü vardı. Ama köpek uyumaz. Of. Hadi la yaparsın köpek. Eyvah, Catnap gücünü kullandı. Ne yapıyor bu? Halay mı çekiyor? Eyvah. Lan köpek ölmesin, yardım etsin ya. Ağzını çekin. Oh, bir tane anahtar çıktı. Aç. Oo, el bombası. Tam işe yarayacak şey ya. Lan sen mollu, sen ne yapacaksın? Yeşile ver. Ya bir şey yok. Aa, yeni bir yeni bir kı, kırmızı eklendi. Kırmızı da eklendi. O iyiymiş ha. Hii, kötüymüş. O ne da sandığın içindeki? Bu ne? Al işte. Bu bir ha doğru. Bu hepsini öldüren evdi. Anda kazandılar. Ay şimdi Baldi mi başladı ya? Bu ne? Ha, Among Us sesi. Baldi de Among Us sesi.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Baldi bir altı üç kaç eder? Ay çok zor. Aferin. Bunu da bilemeyen zaten. Açıldı. Bir eder. Ne?
Döv, döv lan Mollu'yu Baldi. Geliyor. iki, altı, bir. üç eder üç. Ha, aferin. Sadece Mollu akılsız. Vur lan Baldi'ye. Eyvah.
But
Of.
now all you need to do is...
Kilitleyin. La kapıyı kilitleyin. Anahtar vardı ya sizde. Koşun, koşun, koyun. Ha. Öyle kaldı. Baldi'ye şu an. Yuh abi. La mavi öldü. Mollu niye hiç ölmüyor? Hep ma mavi de oluyor ya.
Cool.
La Mollu yine yanlış yapacaksın değil mi? Bu ne?
Now all you need to do is...
Ne lan cevap? <laughs> Aferin lan Mollu. Girin lan siz de olaya. Gir lan yeşil. O el bombası. Az önceki bölümdeki el bombası değil mi bu? Baldi öldü. Aferin size. Lan Mollu nereye gidiyor? Of of. Lan eyvah. Ona da buldu. Ya yine mi şu kırmızı ya? Hadi düzel. Aferin Baldi. Düzel. Ha Baldi. Of. Yuh abi. Gitti. Anacığım. Hı hı. Ne oldu lan yürüyüşçü? Oo. Ya bunlar ateş ediyor. Ölsün şu kırmızı ya. Aferin.
Ha, kaçtığını sanıyorsun sen? Hadi. Onu öldürün. O kırmızılıyı öldürün. Vur lan. Vurma oğlum. Vur. Ha, öldü. Kazandılar. Bu kafa ne abi? Şimdi bu bambam mı? Evet, bambam. Bu bambam üç mü ya? Allah yangın anaya geldi. De. Oha, kafasını attı. Mavi bu sefer ilk önce mor olsun lütfen. Ölme lan mavi. Sarı geçerdi. De. Ona o kabloyu nereden buldular? Sormasayım. Nereden buluyorlar? Ha. Bundan çıkıyormuş. Oldu. Öldü şimdi. Ha, ayıyı koymaları lazım. Bam bam galiba. Evet. Üç. Bekleyin. Şimdi on dokuz. yedi bin beş yüz on altı. üç yüz üç bin altı yüz üç bin altı yüz doksan beş. Ya beşi koymadın. La niye kurtardınız ya? Şu ayıyı da sokun şunun ağzına. Tamam, renkler var. Çevir la çarkı. Kırmızı. Ha, çevirecekler. Anladım. Gökkuşağını oluşturacaklar. Ne çıktı? Eyvah. Hii. Çok zor, çok zor. Gökkuşağı renklerini oluşturacaklar. Aferin la. Ha. Yes. Sarı akıllıymış.
Ha, aferin sana. Akıllıymış sana. Zaten üç renk var burada da. Aa, Molla öldü. Aferin la size. Hii. Allah korusun ya. Ne solucan gibi. Heh. Hazırla şuna el bombasını. Uf, kalaldı canavar. Canavar adam kalaldı canavar adam. Silahı da bulun şunun gözünü gözünü. Ya hadi vur. Lan yardım et biraz. Bu böyle böyle öldü. Ha. Ya bu ne yine mi geldi? Ayrıca şu, sok şunun ağzına. Öldü ya. Oo. Sen ne, sen ne kadar güçlüsün lan. Hadi vur. Silahları nereye gitti la bunların? Hmm. Heh. Sokun. El bombası. Hayır. Silah el bombası. Ya silah bombası. Ya ha at aferin. Ya nasıl ölmedi? Ya ona sokma lan. Lan şuna sokacağım. Atın lan şunun kafasına. Of. Aferin. Koş. Yes. Ve video bitti. Böyleydi. Bir dahaki videomda görüşürüz. Yine Bam Among Us videosu olacak. Yani abone olup like atmayı unutmayın. Ama Let's Ball videosu yarın gelecek ona göre.